Trade Markets Club'ın küresel piyasalar bölümünde bugün ve bu hafta e, nasıl gelişmeleri takip edeceğimizi e, gözden geçiriyor olacağız. E, bu hafta ekonomik takvime baktığımızda e, veri akışı açısından oldukça yoğun. E, çarşamba günü F E D faiz oranı kararı beklentisi var. Bu tarafta yirmi beş baz puanlık bir indirim beklentisi. Yine Birleşik Krallık İngiltere tarafında bir faiz oranı kararı var. E, bu tarafta beklenti sabit kalması yönünde dört yetmiş beş oranında. Japonya tarafında yine faiz indirimlerini takip ediyor olacağız. Faiz haftasına girmiş durumdayız ve yılın son faiz döngüsü bunlar. E, artık iki bin yirmi dördün son faiz oranlarını takip ediyor olacağız. E, küresel piyasanın son merkez haftasına baktığımızda yine söylediğimiz gibi F E D, İngiltere ve Japonya merkez bankalarının faiz kararları var. Lagarde tarafından geçtiğimiz hafta faiz kararında gelen e, açıklamalarda faizlerin e, indirime devam edeceğine dair olumlu sinyaller geldi. Bu tarafta e, daha fazla indirimin yolda olduğunu bildirdi. E, Euro bölgesi için pozitif gelişmeler faiz e, enflasyon dengesinde e, iyi seyrediyor ve D A X tarafında da bu görülüyor. Euro, Euro bölgesi P M I verilerine bakacak olursak Almanya ve Euro bölgesi için tabii ki P M I verilerinde e, imalat tarafında bir daralma gözlemlense de e, genel Euro bölgesi için hizmet tarafındaki toparlanmayla e, P M I verilerinde imalatta daralma gözlemlenirken hizmet tarafında büyümeyi koruduğunu söyleyebiliriz. Bugün yine e, A B D tarafında da P M I verilerini takip ediyor olacağız. Üretim Satın Alma Müdürleri Endeksi P M I doksan, e, kırk dokuz yedi seviyesinden kırk dokuz dört seviyesine düşmesi bekleniyor. Bu tarafta hala ellinin üzerine geçememiş bir üretim P M I A B D hisse senedi piyasası için bir miktar daha e, iştah söndürecek olsa da e, P M I verilerinde hizmet tarafında e, pozitifliğin korunması ve e, F E D tarafındaki faiz indirimlerine dair güvercin adımlarla riskli varlıklarda iş-, iştah devam ediyor. P M I verileri de bugün destekleyici mi olacak yoksa bir miktar daha e, baskılayıcı bir tarafta mı olacak? Bunu takip ediyor olacağız. Fiyatlamalara bakacak olursak, fiyatlamalara geçmeden önce e, beklentiye yeniden göz gezdirelim. on sekiz Aralık yani çarşamba günü gerçekleşecek F E D faiz kararında e, yüzde doksan yedi nokta bir oranında yirmi beş baz puanlık indirim beklentisi korunduğunu görüyoruz. Bu beklenti Ocak ayında e, sabit kalması yönünde, ancak sonrasında yirmi bir otuzda yirmi iki otuzda e, Türkiye saatiyle Fed'in e, Powell'ın açıklamalarında İlk çeyrek içinde olumlu mesajlar verilirse burada bir anda yüzde kırka yüzde altmış veya yüzde altmışa yüzde kırk gibi bir senaryoda oluşabilir. Yani iki bin yirmi beşin ilk çeyreği için konuşmak için önemli bir, e, eşik olacak bu haftaki faiz oranı kararı. Fiyatlamalara bakacak olursak A B D tarafında dolar endeksi haftalık periyotta yüz yedi altmış direncine doğru toparlanma eğiliminde olsa da yine haftalıkta bu seviye üzerinde kapanış gerçekleşmedikçe bu hafta çarşamba günü, e, F E D faiz indirimiyle de geri çekilme eğiliminde olabilir. Bu tarafta yüz beş ellilere sarkmalar hem riskli varlıklarda hem dolar karşıtı fiyatlanan değerli metallerde bir alıcılı görüntü oluşturabilir. Pariteler kısmına bakacak olursak Euro bölgesi faiz indirimlerine devam ederek, e, geri çekilmesini sürdürmüştü. sıfır beş önemli, e, pivot bölgenin altında fiyatlanıyoruz. Geri çekilmelerde sıfır üç otuz, sıfır iki otuz seviyelerine doğru bir baskı bu tarafta devam edebilir Euro bölgesi için. G B P tarafında bu hafta faiz oranlarını Perşembe günü sabit tutması beklentisi var. Ancak bir yirmi yedi altmış üzerinde kapanış hala gerçekleştirebilmiş değil haftalık periyotta. Gerçekleştiremediği sürece de aşağı yönlü yirmi üç seviyelerine doğru, bir yirmi üç seviyelerine doğru baskının devam etmesi hedeflenebilir. Sadece faiz oranları sabit tutacağı için şu anda diğer merkez bankaları indirime giderken bir miktar güçlü kalabilir. U S D J P Y tarafında bakacak olursak bu hafta Japonya Merkez Bankası'nın da faiz oranlarını sabit yönde tutması bekleniyor. D X Y'de de indirimin gelmesiyle geri çekilmeler gözlemlenir ise bu tarafta pivot bölge yüz elli beş kırk yüz elli iki yirmi bölgesi içerisinde kaldığımız ve üzerine çıkamadığımız süreç içerisinde aşağı yönlü yüz kırk beş yüz kırk altı seviyelerine doğru bir geri çekilme eğilimi gözlemlenebilir. Pivot alanın üzerine atabiliyor muyuz burada? Bunu takip etmekte fayda var. Ee, Alman endeksi tarafına bakacak olursak yine haftalık periyotta burada, e, yirmi bin dört yüz seviyelerinden, e, satıcılı haftaya başladığını görüyoruz. Ancak burada geri çekilmelerin düzeltme olarak kabul edilebileceği geniş bir alan var. on dokuz bin yedi yüze kadar bir alan, hatta on sekiz bin dokuz yüze kadar bir alan var. Ancak burada ne kadar geri çekilecek bunu, e, günlük periyotta daha net, e, takip edebiliriz. Günlük periyotta on dokuz bin yedi yüz desteğinin kuvvetli bir bölge olduğunu görüyoruz. Geri çekilmeler bu bölgelerde alıcılı görülebilir. Haftalık periyotta yine yukarı yönlü beklentisini yirmi bin yedi yüz seviyesine doğru yükselişlerini sürdürmesi burada majör beklenti olarak karşımızda. E, Nasdaq tarafına bakacak olursak pivot bölge yirmi bir bin yedi yüz olarak gözüküyor. Bu tarafta günlükte, e, yine bu bölgeyi görmek daha mümkün. E, yirmi bir yedi yüz ve hatta yirmi bir, e, beş yüz seviyeleri bu alan pivot bölge olarak günlükte kaybedilmedikçe e, F E D beklentisiyle haftalık periyotta da gördüğümüz gibi Nasdaq için pozitif görüntünün devam ettiği e, haftalık ve teknik görüntüde gö-, gözlemleniyor. yirmi bin yedi yüz üzeri kaldıkça yirmi üç bin üç yüz seviyesine doğru bir toparlanma eğilimi içerisinde olması, yükseliş ivmesini devam ettirmesi Nasdaq için bu hafta F E D, F E D'le birlikte gerçekleşebilir. Dow Jones tarafına baktığımızda keza kırk iki bine kadar bir geniş alan var düzeltme için, ancak yakın destekler yine kırk üç bin dört yüzler, e, burada önemli. Üzerinde kaldıkça kırk beş bin seviyesine yeniden toparlanmalar, tepe seviyeye gelmeler ve üzerinde artık yeni zirveler için yükseliş ivmesini koruması devam etmesi beklenir. Dow Jones tarafının da F E D beklentilerinin güvercinliğiyle birlikte pozitifliğin devam etmesi, geri çekilmenin düzeltme olarak görülmesi, e, doğru olacaktır. Ons altın tarafına bakacak olursak yine haftalık periyotta gördüğümüz burada iki bin yedi yüz pivotunun altında iki bin altı yüz otuz desteğinin de üzerinde bir fiyatlama görüyoruz. Burada toparlanma eğiliminin yine D X'te geri çekilme beklentisiyle, e, değerli metal için ve jeopolitik risk, e, faktörüyle birlikte yukarı yönlü iki bin sekiz yüze doğru bir toparlanma eğilimi içerisine girebilir. Ancak daha bu yılı iki bin yirmi beş yılını ons altın iki bin yirmi dörtte, e, şovunu yaptığını ve iki bin yirmi beş için şu yatay alanda geniş bir alan, ancak burada trade fırsatı sunabileceğini, e, orta vade için söylemek mümkün. Kısa vadede ise yükseliş ivmesini koruması, iki bin sekiz yüze doğru yeniden bir atak gerçekleştirebilme ihtimali her zaman, e, ons altının burada olacaktır. Gümüş tarafına bakacak olursak yine haftalık periyotta otuz elli bölgesi, otuz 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 elli bölgesi, e, önemli bir pivot bölge. Buranın üzerinde kaldıkça yükseliş ivmesini, e, yükseliş trendini koruyarak, e, yukarı yönlü otuz dört yetmiş önemli direnç bölgelerine doğru yükselişlerin gözlemlenmesi yine gümüş içinde beklentiler dahilinde olabilir. E, petrol tarafına bakacak olursak petrol için yetmiş dolar seviyesinde bir fiyatlama var. Çin'den gelen, e, tüketim, e, verilerinde bir, e, azalma vardı. Çin tarafında tüketim P M I, e, P M I verilerinin zayıflığı, e, petrolün yükselişinde duraklattı ve yatay bant hareketini aslında günlükte yaptığı yetmiş iki ve altmış sekiz arasındaki bantı devam ettiriyor. yetmiş iki seviyesinden satıcılı, yetmişten altmış sekiz altmış altıya doğru geri çekilmeler gözlemlenebilir. Alıcılı değerlendirilir bant hareketi gereği teknik anlamda. Üst dirençte de yetmiş iki üzerinde çıkar ise, e, yetmiş beş ve seksenlere takip ediyor olacağız. Orta uzun vadede seksen üzeri kalıcı görmediğim sürece düşenin devamı teknik anlamda devam etmektedir diye petrolde bahsediyoruz. Natgas tarafına baktığımızda, e, üç yirmi seviyeleri, üç otuz seviyeleri önemli pivot bölge. Burada yatay bir fiyatlama var. Üzerinde haftalık kalıcılıklarla ortalamaların da üzerinde ka-, e, bir, e, kalıcılık sağlamasıyla birlikte önemli, e, üç otuz, e, desteğini artık arkasına alarak yükseliş ivmesini koruması beklenir. Orta uzun vade için yine ucuz kalan ürünlerden bir emtia olduğunu söyleyebiliriz. Herkese Güzel bir gün, güzel bir hafta dilerim. Eee, kanala e, abone olmayı, e, videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, yorumlarda e, siz de fikirlerinizi paylaşmayı lütfen e, ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.